Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoları paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Tarihi Cezaevi, Sinop. Sinop'un bin iki yüz on dört yılında Anadolu Selçukluları tarafından fethedilmesinden sonra Sultan İzzettin Keykavus'un emriyle bir iç kale yaptırılmıştır. İç kale, Sinop Kalesi'nin batı cephesinde batı surlarına paralel kuzey-güney yönünde uzanan bir sur bedeni yapılarak meydana getirilmiş ve bu surlar inşa edilirken Helenistik, Roma ve Bizans dönemine ait pek çok mimari parça devşirme malzeme olarak kullanılmıştır. İç kalede on bir adet burç bulunmaktadır. Denize hakim güney bedendeki sur duvarları on sekiz metre, burçlar ise yirmi iki metre yüksekliktedir. İç kale, yapılışından itibaren aynı zamanda tersane olarak kullanılmıştır. Tersaneye ait iki büyük kemer sonradan kapatılmış olsa da, güney bedende hala görülebilir durumdadır. Selçuklu döneminden itibaren uzun süre tersane olarak kullanılan iç kalenin burçları, bin beş yüz altmış yılından itibaren zindan olarak da kullanılmaya başlanmıştır. İç kale içindeki cezaevi, bin sekiz yüz seksen iki yılında Mutasarrıf Veysel Paşa zamanında yaptırılmıştır. Tarihi cezaevi kuzey-güney konumlu, U planlı bir yapıdır. Kesme taştan yapılmıştır. Her bölümü yüksek avlu duvarları ile birbirinden ayrılmış bulunan üç kısımdan oluşmaktadır. Birinci, kuzey ve ikinci, orta, kısımlar iki katlı, üçüncü, güney, kısım zemin I iki katlıdır. Yapıda yirmi sekiz koğuş bulunmaktadır. İç kale içerisinde ek olarak, cezaevi binasının güneydoğu cephesinde bulunan bölümde, cezaevi ile aynı tarihte yapılmış olan bir hamam, cezaevinin kuzey cephesinde kalan bölümde, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yapılan çocuk ıslah evi ve iç kale surlarının doğu cephesine bitişik olan iş atölyeleri bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan altı yılında tamamen boşaltılarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilmiştir. iki bin yılından itibaren ziyarete açılan cezaevinin restorasyonunun yapılması ve bir kültür kompleksi haline dönüştürülmesine yönelik çalışmalar devam etmektedir. Sinop cezaevini asıl ünlü kılan ise mahkumlarıdır. Osmanlı döneminde ünlü bir sürgün yeri olan bölgede birçok siyasi mahkum kalmıştır.
Kırım Hanı Devlet Giray, Refik Halit Karay, Mustafa Suphi, Ahmet Bedev Kuran, Refik Cevat Ulunay, Hüseyin Hilmi, Burhan Felek, Osman Cemal Kaygılı, Sabahattin Ali ve Zekeriya Sertel bu mahkumlardan bazılarıdır. Sinop cezaevinde yazılan en ünlü metinler, hiç kuşkusuz Sabahattin Ali'nin Ey Aldırma Gönül, E Dışarıda Mevsim Baharmış, E ve E Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz E adlarıyla bilinen E Hapishane Şarkısı, E adlı şiirleriyle, E Duvar E adlı öyküsüdür. Refik Halit Karay'ın E Memleket Hikayeleri E adlı kitabında yer alan E Şaka E adlı öyküsü de, bin dokuz yüz on beş Sinop'unda geçer. Sinop cezaevinde kalan birçok mahkum hatıralarını yayımlamış ve bu hatıralarında Sinop'tan bahsetmiştir. Farklı videolarda buluşmak üzere, hoşça kalın.